Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sevgili gençler, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Tarih boyunca bir insanlık değeri olan şefkat ve merhamet şaşırtıcı bir şekilde hayatımızın her alanından çekilmeye başladı. Bu duygudan boşalan yeri şiddet ve öfke gibi kötü duyguların doldurmuş olduğunu görmek, üzücü olduğu kadar düşündürücü olan bir durumdur. Oysa Yüce Allah'ın her kalbin en derin yerine kendi rahmetinden bir merhamet yerleştirdiğinde hiç şüphe yoktur. Her türlü güzel duygunun kaynağı olan kalplerimizin en saf ve en temiz hissi merhamet ve şefkat hissidir. Yüce Allah kendisini Rahman ve Rahim sıfatıyla bizlere tanıtmaktadır. Biz Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz zaman Rabbimizin bu güzel sıfatlarını, isimlerini söylemiş oluyoruz. Allahu Teala rahmet ve merhamet duygusunu bütün canlılarda olduğu gibi özellikle yarattıkları içerisinde en üstün olan ve mükemmel olan insan içinde, insanın içerisine de koymuştur. Elbette bu duygunun en üst düzeyde bulunmuş olduğu insanlar da peygamberlerdir ve özellikle Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Çünkü Peygamber Efendimiz hakkında Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ey Peygamber, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyurmaktadır. Sevgili gençler, Hazreti Peygamber her insanın içerisinde var olan şefkat ve merhamet duygularını en saf ve temiz bir şekilde dışına yansıtmıştır. Sevdiklerinin ölümünden dolayı ağlayabilmek gibi tabii bir hali yadırgayan ve kalplerinde bu duyguyu kaybedenlere aslında bu duygunun Allah'ın kullarının kalbine koymuş olduğu bir merhamet hissi olduğunu hatırlatmıştır.
İnsanlar içerisinde şefkat ve merhamete en muhtaç olan, sahipsiz kalan güçsüzler, yoksullar ve özellikle anne babasının koruma ve gözetiminde olan çocuklara karşı Peygamber Efendimizin şefkat ve merhametini gösteren çok güzel örneklere sahibiz. Allah Resulü Uhud Savaşı'nda babası şehit olduğu için bir köşede üzgün bir şekilde bulunan yeğeninin gözyaşlarını silmiş ve ona, onu teselli etmeye çalışmıştır. Bayram günü koşup oynayan çocukların yanında bir köşeye oturup ağlayan bir çocuğun elinden tutmuş, evine götürmüş, üzerine yeni elbiseler giydirmiş ve diğer çocuklarla bayramın sevinç ve neşesini yaşamasını sağlamıştır. Hatta kuşu öldüğü için üzülen bir başka çocuğu teselli etmiştir. Bunlar çocukların ruh dünyasını bilen, onları anlayan ve aslında kendisi de yetim olarak büyüyen Hazreti Peygamber'in merhamet ahlakından sadece birkaç örnektir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin ahlakını, merhametini överken şöyle buyurmaktadır. Size kendi aranızda öyle bir peygamber geldi ki sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. Kalbi sizin için titrer. Müminlere karşı pek şefkatli ve merhametlidir. Esasen şefkat ve merhamet gibi duygular Allah'ın insanların içerisine koymuş olduğu birer iyilik aracı olup asıl amaç muhtaç ve çaresizlere yardım edip sıkıntılarını gidermektir. Bu açıdan bakıldığında gerçek merhamet kişinin kendisini değil, muhtaç ve çaresiz olanı rahata kavuşturmayı amaçlamasıdır. İnsanlığa merhameti öğreten Peygamber Efendimiz hayvanlara karşı davranışlarında da merhamet dolu idi. Hazreti Peygamber'in anlattığına göre bir adam bir köpeğe acıması sebebiyle Allah'ın mağfiretine kavuşmuştu. Yolculuk esnasında susayan ve bir kuyuya inip su içen adam çıktığında susuzluktan toprağa yalayan bir köpek görmüştü. Ona karşı merhametli davranarak tekrar kuyuya inmiş, ayakkabısına doldurduğu suyu çıkarıp köpeğe içirmişti. Rahmeti sonsuz olan Yüce Allah, adamın bu davranışını beğenmiş ve onu bağışlamıştı. Sahabiler bu garip hadiseyi Hazreti Peygamber'den işitince merak ederek sormuşlardı. Allah'ın Resulü, hayvanları sulayınca da acaba sevap kazanır mıyız? Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Elbette her hayat sahibini sulama karşılığında size ecir vardır.
Merhamet gönül yumuşaklığıdır. Yaratılan her canlı sahibi, yaratılan her can sahibine karşı onu yaratan Allah'ı hatırlayarak şefkatli olmaktır. Merhamet, anne babamızı yalnızlığa terk etmemek, onlara şefkat kanatlarımızı germektir. Eşimize karşı anlayışlı ve güler yüzlü olmak, gönül alıcı güzel sözler söylemektir. Çocuklarımıza karşı affedici, hoşgörülü ve adil davranmaktır. Merhamet, bir yetimin, bir öksüzün başını şefkatle okşamaktır. Yolda kalmışa, dara düşene yardımcı olmaktır. Aç ve açıkta kalan bir yoksula, yoksulla lokmalarımızı paylaşmaktır. Merhamet, kainattaki dengeyi bozmamaktır. Kıyametin kopacağını bilsek bile elimizdeki fidanı toprakla buluşturmaktır. Şu kış gününde aç ve susuz kalan hayvanlara bir kap yiyecek, bir tas su vermektir. Nihayetinde merhamet, bütün canlılar için dünyayı güvenli bir yer, yer haline getirmektir. Sevgili gençler, sevgili Peygamberimiz merhameti unutan ve şiddeti hakim kılan cahiliye toplumunu merhametle buluşturan muhteşem bir örnektir. O müminlere karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Allah'ın rahmetiyle etrafındakilere karşı merhametli davranmıştır. Güzel sözlerle onların gönüllerini almıştır. Kimseyi incitmemiştir. İnsaf ve adaletten asla sapmamıştır. İnsanların onun etrafında toplanmasına sebep olan yine Peygamber Efendimizin merhametidir.